Evet, geldik keton cisimlerine. Keton cisimleri suda çözünebilen, güzel, enerji veren maddelermiş. O zaman buradan sınav sorusu yakalayalım mı? Madem bunlar suda çözünebiliyorlar, kanda yani sulu ortamda herhangi bir şeye taşınmak isterler mi? İstemezler sınav sorusu. Tuzla şıklara girdi bu 2015'te. Şimdi tek başına soru olacak. Mesela diyecek ki hangisi yanlıştır? Ketonları kanda albümin taşır. Doğru mu? Yanlış. Niye taşır? İstemezler. İki, bunlar asitik maddeler. Yani miktar artması ne yapar? Ketoasitoz yapar. Hadi buradan pediatriye link yapalım. 2 yaşında erkek çocuğu diyabetik ketoasitoz komasıyla acile geldi. Kandaki asit yükünü artmak için, vücutta atmak için ne yapması lazım? Ventilasyon hızını ne yapacak? Arttıracak, asit atmaya çalışacak. O zaman ne olacak? Hiperventile olacak. Abdominal solunum olacak ki asit atmaya çalışsın. Doğru mu? Güzel. Geçtik. Şimdi olaya başlayalım. Her kelimem sınav sorusu. Direkt mekanizma anlatmaya çalışacağım. Buradan da pediatrinin metabolik hastalıklarına link yapmaya çalışacağız. Dikkat, izliyoruz. Açlıkta kana çıkan glikagon yağ dokusundaki yağları hormon duyarlı lipaz denilen bir enzimi yanına bir tane fosfat çakarak aktifler. Hormon duyarlı lipaz yağları tık tık koparır. Hormon duyarlı lipaz çalışırken hormon duyarlı lipaz aşırı çalışmasın, dikkatli yağ yaksın diye bunu ayağını basıp inhib eden protein ise kimdi? Bir önceki ders anlattım. Perilipin idi. Güzel. Açığa çıkan yağ asitini kanda kim taşırdı? Cevap albümin taşır. O zaman buraya ben bir tane artı ne yapıyorum? Albümin yazıyorum. Güzel. Çıkan yağ asidi hücreye geldiği zaman hücreye sodyumla beraber giriş yaparlar. Girdi. Giren yağ asitini kulağından tuttuğu gibi mitokondri matriksine yıkılacağı yere kim fırlatıyordu? Karnitin açıl transferaz. Bu hız kısıtlayıcı enzimdi. Fırlattım ben bunu 2, 2, 2, 2 kestim. Ben bu iki kesmeye ne ad vermiştim arkadaşlar? Beta oksidasyon adını vermiştim. 2 kim oluşmuştu? Asetil CoA. O zaman ben buraya ne yazayım? 2 yazayım. 2C. Ve şu işlem ne arkadaşlar? Beta oksidasyon. Güzel. Açığa çıkan asetil CoA oksazatı ve sitratı yaptı. TCA döndü, NAD'lar, FAD'lar ve ne yaptım arkadaşlar? ATP elde ettim. Elde ettiğim bu ATP ile koşuyorum, yürüyorum, zıplıyorum, atlıyorum. Karaciğer özellikle bu ATP'yi kullanarak güzelce glikoneogenezin yani glikoz sentezinin enerji ihtiyacını karşılıyor ve glikoz yapıp kana veriyor. Açken kana ben ne veriyorum? Glikoz veriyorum. O zaman hepimiz aslında acıktığımız anda glikoz üretirken bir yandan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu glikozu üretmeye devam ediyoruz. Güzel. Şimdi dikkat. Açlık saatleri ilerliyor. 10 saat, 15 saat, 20 saat oldu. Bu durumda der ki karaciğer, yeter artık ben glikoz yapmak istemiyorum. Glikoz çok pahalı, çok fazla enerji harcıyor. Asetil-CoA'nın TCA girişini engeller ve asetil-CoA'dan bir basamakta keton denilen bir madde yapar. Keton o kadar güzel madde ki mitokondri şu iç zarına geçebilen 3 şey var direkt. Biri su idi, basit. Diğeri gaz idi, basit. Üçüncüsü kimdi? Keton cismi. Yani iç zardan ne yapar? Hiçbir şey kullanmadan direkt tık diye geçer. Geçti, kana çıktı. Kanda güzel madde su Suda çözünüyor, az önce söyledim ben. O zaman kanda herhangi bir taşıyıcı kullanır mı? Kullanmaz. Doğru mu? Süper. Periferde bambaşka bir dokudaki hücrenin mitokondrisine girer. O mitokondri kendisini yapan asetil-CoA'ya dönüşür. Bak asetil-CoA'dan yapıldı. Kendini yapan asetil-CoA'ya dönüştü. Asetil-CoA o dokunun TCA'sına Krebs'e girer. Döner NAD'lar ve FAD'lar ne yapılır? Enerji yapılır. Anlaşıldı mı? Bitti bu kadar. Demek ki biz acıktığımız zaman ne yapıyormuşuz? Glikozu üretiyoruz bir yandan. Glikoz üretimi belli bir noktadan sonra ne yapıyoruz? Ketona kaydırıyoruz. O zaman hepimiz açken girdiğimiz hipoglisemiye aynı anda keton ürettiğimiz için ketotik bir hipoglisemi oluyor. Zaten bu keton ne yapıyor? Açken ağızdaki kokuyu veriyor. Tamam. Birazdan bu bilgiyi birleştireceğim. Şimdi beyin fırtınası yapalım. 1. Keton cisimlerin yapım yeri neresi? Yıkım yeri neresi? Mitokondri matriksi, mitokondri matriksi. 2. Ketonu üreten organ kim? Karaciğer. Kullanan kim? Bütün herkes. Kim hariç? 1. Mitokondrisi olmayan al yuvarlar. 2. Mum dibine ışık vermez karaciğer. Karaciğer kendi yapar, kendi kullanamaz. Tamam. 3. Ketonların yapıldığı ham madde kim? Asetil-CoA. Yıkımda kim oluşur? Yine asetil-CoA. Doğru mu? Ve son ve zor soru yapalım mı? Keton cisimlerinin sentezi nelerin yıkımından sonra artar? A. Protein, B. Karbonhidrat, C. Nükleik asit, D. Yağ asitleri. Yağ yıkımından sonra ben ne yapıyorum? Keton yapıyorum. Doğru mu? Yağ yıkımından sonra keton cisimlerini üretiyoruz. Tamam. Güzel. Geçtik. Gel şimdi pediatriye klinik yapalım. Dikkat. Az önce ifade etmeye çalıştım. Fizyoloji. Sende bende dikkat. Sende bendeki olayda hatırlayacağımız üzere açken glikogon yağ dokusu yağları yıkıyor. Geliyor yağlar karaciğere. Asetil-CoA'ya dönüyor. Asetil-CoA TCA'ya çeviriyor. Hipoglisemiye girdim. Açım. Asetil-CoA'nın bir kısmından ben ne yapıyorum? Keton. Yani hepimiz sağlıklı insan keton yaparken evet aynı anda hipoglisemiye giriyor. Kan şekeri düşüyor. Yani hepimiz ketotik bir hipoglisemiye giriyoruz. Doğru mu? Güzel. Peki dikkat. Annesi akşam saat 11'de bebeği besledi. Sabahleyin kalktı, bebek yatağında ölmüş. Ani bebek ölüm sendromu. USML soruları da böyle, TUS soruları da böyle. Dikkat. Niye öldü bu bebek? Gel anlamaya çalışalım. Akşam saat 11'de besledi. Gece saat 2 gibi bu bebek acıktı. Kana glikagon salındı. Glikagon yağ dokusu yağları yıktı. Yağlar geldi karaciğere. Karaciğerdeki şu beta oksidasyon basamağında yağları yıkamadım. Yağ asidi oksidasyon enzimi yok bebekte. Konjenital, genetik olarak yok. Bu durumda bebek yağları yıkabilir mi? Yıkamaz. Yıkamazsa asetil-CoA oluşur mu? Oluşmaz. Oluşmazsa TCA döner mi? Dönmez. Dönmezse Glikoz sentezlenir, sentezlenmez. O zaman bir kere bu çocuk bir glikoz üretemediği için iyi bir glikoz düşer. Yani iyi bir hipoglisemiye girer. Doğru mu? Süper. 2. Ben de hipoglisemiye giriyorum. Sorun yok ki acıktığım zaman. Ama sorun şu. Bu bebek asetil-CoA'sı yoksa ketonu var mı? O da yok. O zaman keton sentezleyemezse ketonsuz yani non-ketotik hipoglisemiye girer. O zaman bir sınav sorusu sana non-ketotik hipoglisemi diyorsa aklıma ne gelecekmiş? Yağ asidi oksidasyon defekti. Demek ki yağ asidi oksidasyon defektinde asetil-CoA olmadığı için glikoz yok. Asetil-CoA olmadığı için keton yok. Ketonsuz hipoglisemi diyorsa bir sınav sorusu sana cevap yağ asidi oksidasyon defekti olacak. Devam. Yağ asidi oksidasyon defekti olan bu çocuğa biz ne yapalım? Annesi ne yapsın? Sık sık beslesin. Niye? Sık sık beslerse glikogon salınmaz. Yağ yıkmak zorunda kalmaz. Krize girmez. Bitirdik. Tamam. Geçtik. Geldik ketonların sentezine. Dikkat. Detaylara bakmaya. Keton sentezinde kullanılan substrat kim? Asetil-CoA. Süper. Yaz tepeye substrat diye şuraya substrat. Asetil-CoA bir asetil-CoA bir asetil-CoA yapar. Enzim tiolaz çıkmış sınav sorusu. Yeni çıkar. Asetil-CoA bir tane asetil-CoA bir HMG-CoA yapar. HMG-CoA bir yıldızıyla bekletiyoruz bunu. HMG-CoA'dan bir sonraki basamakta dikkat. Asetoasetat yapılır. İşte bu arkadaş ilk yapılan keton. Soru: ilk yapılan keton kim? Cevap asetoasetat. Enzim kim? HMG-CoA liyaz. Devam. Asetoasetattan aseton yapılır. Spontan dekarboksilasyon yıkım ürünü. Bu aseton akciğerden nefesle atılır. Yani enerji vermeyen keton. Açken ağızdaki kokuyu veren ketondur. Sınav sorusu. Devam. Asetoasetat bir tane daha NADH alırsa en yüksek enerji keton olan beta hidroksibutirat yapılır. Diyabetik hastalarda idrarda bakılan keton da kim? Cevap beta hidroksibutirat. Tamam, bitirdik. Demek ki asetoasetat ilk yapılan keton, aseton enerji vermeyen keton, ağızdan atılan keton ve beta hidroksibutirat en yüksek enerjili ve aynı zamanda diyabetlilerde bakılan keton cismimiz. Tamam. Şu HMG-CoA'ya bakalım. Yıldız attık. Ben bu HMG-CoA'yı kolesterol sentezinde de duymuştum hatırlarsak. Yapalım mı beyin fırtınası? Dikkat. Asetil-CoA'dan ilerleyen basamakta HMG-CoA yapılır. Enzim HMG-CoA sentaz. Boş ver. Eğer HMG-CoA hayatına mitokondri devam ederse farklı madde yapar. Sitoplazmaya çıkarsa farklı madde yapar. Diğer direksiyonu kırdı, sitoplazmaya ilerledi. 30'a yakın enzim arka arkaya etkiler ve insanda kolesterol yapılır. Dikkat. Enzim burada hız kısıtlayıcı enzim HMG-CoA redüktaz. Eğer direksiyon sağa kırar mitokondriye girerse dikkat, keton yapılır. Buradaki enzim HMG-CoA liyaz. O zaman soru gelsin. 1. İnsanda kolesterol ve keton sentezindeki ortak ara madde kimdir? Çıkmış soru. Cevap HMG-CoA. 1. 2. HMG-CoA'dan sitoplazmada kolesterol sentezi insan ne zaman yapılıyor? Tokken, yani kim varsan insülin varken. Keton ne zaman yapılıyor? Açken, yani kim varken? Glukagon varken. O zaman insan hep HMG-CoA üretiyor. Tokken gidiyor kolesterol oluyor. Açken gidiyor ne yapıyor? Keton oluyor. Tamam. Çok güzel.
3. İşte bu HMG-CoA liyaz enzimi, keton yapmayı sağlayan bu enzim vücutta sadece karaciğerde bulunur. Bu yüzden karaciğer sadece keton yapan dokudur. Beklenen sınav sorusu. Soru: karaciğerin keton yapmasını sağlayan enzim kimmiş? Cevap HMG-CoA liyaz. HMG-CoA liyaz. Tamam. Devam. Soruyu bir tık daha zorlaştıralım beraber. En zor soru olsun. Sınav sorusu diyecek ki bize hangi enzim keton yapımında görev almaz? A, B, C, D. Edirne ne yazacak? HMG-CoA redüktaz yazacak. Redüktaz kolesterol yapımının enzimi. Tam tersi hangi enzim kolesterol yapımında görev almaz ise A, B, C, D. Edirne ne yazacak? HMG-CoA liyaz yazacak. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Geçtik. Bitirdik. Geldik keton kullanımına. Arka fonda beyin var. Niye? Beyin toklukta primer enerji kaynağı glikozken acıktığımız anda bunu beyine artık karaciğer glikoz vermez. Der ki al sen şu keton eder, keton verir. O zaman sınav sorusu gelsin. Diş hekimliğinde geldi. TUS'ta eski sınavda geldi. Yakın zamanda gelmedi. Uzayan açlıkta beynin primer enerji kaynağı kimdir? Cevap keton cismi. Uzayan açlıkta. Arka fondaki beyinde bir döngü dönüyor. Kim bu döngü? TCA. TCA hormonal etki eder miydi? Etmezdi. Kendi kendine dönerdi sürekli. Hiç durmazdı. Karaciğerdeki beyin ben sana glikoz vermeyeceğim. Acıktık. Zaten ortamda şeker meker yok. Beyne doğru yaptığı keton cisimlerine asetoasetat ve asetatı beta gönderiyor. Dikkat. Niye bunlar arasında üçüncü keton cismi olan aseton yok? Çünkü aseton enerji vermeyen keton. Doğru mu? Süper. Geldi bunlar beyne giriş yaptı. İlerliyor. Boş ver. Asetoasetatın asetoasetil dönüştü. Bu basamak keton yıkımının hız kısıtlayan basamağı. Bu basamağı biri aktif etmeli ki hızlanması artsın. Doğru mu? Dikkat. TCA'da oluşan bir ara madde olan süksinil-CoA bir aralık buradan çıkar, aktive eder ve geri girer. Soru: keton yıkımını hızlandıran madde kimdir? Cevap süksinil-CoA. Yıkımın bu basamaktaki hız kısıtlayıcı enzim kim? Tiofaraz beklenen sınav sorusu. Türkiye klinikleri sordu. Sınavda henüz gelmedi soru. Yıkımın hız kısıtlayanı kim? Tiofaraz. Aktivatör kimmiş? Cevap süksinil-CoA. Süksinil-CoA. Tamam. Devam. Oluşan asetil-CoA asetil-CoA'ya dönüşür. Asetil-CoA da TCA'ya girer ve yıkım gerçekleşir. Soru: yıkımda keton yıkımında oluşan madde kim? TCA'ya giren madde kim? Asetil-CoA. Zaten asetil-CoA'dan iki karbon asetil-CoA'dan yapıldı. Yıkımda kimin oluştuğuna göre asetil-CoA oluştu. Hadi gel son beyin fırtınamızı yapalım. Keton cisimini sentezleyen tek organ kim? Karaciğer. Niye? Çünkü karaciğer sağ olsun HMG-CoA liyaz enzimine sahip olan tek doku. Peki kullanan kim ketonu? Herkes. Birinci eksi mitokondrisi olmadığı için eritrositler kullanamazlar. Kabul. İkinci eksi kimdi? Karaciğer. Niye karaciğer kullanamaz? Çünkü tiyofaraza sahip olmayan doku karaciğerdir. Soru: karaciğer niye keton kullanamaz? Çünkü karaciğerin tiyofaraz enzimi yoktur. Beklenen sınav sorusu. Tamam. Karaciğer niye keton kullanamaz? Çünkü karaciğerin tiyofaraz enzimi yoktur. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin arkadaşlar.